Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Bu konuda ilk bize gelen şikayetler firmalar üzerinden geldi. Aynı zamanda da firmalarımızın biliyorsunuz gümrük müşavirleri bu konuyu takip ediyor. Özellikle de sektörümüzdeki firmaların gümrük müşavirleri PAGEV'e bu konuda çözüm üretir misiniz? Böyle bir sorunumuz var diye geldiler. Tabii burada bana sorulan sorudan şunu anlıyorum. Ya hani bir sürü Türkiye'de sivil toplum kuruluşu var. Neden PAGEV peki böyle bir şey? Hani başkaları değil de PAGEV bunu üstlendi. İşin doğrusu bakın biz şuna baktık. 2000'li yıllardan beri biliyorsunuz 98'de mevzuat değişikliği var. 2000'li yıllardan beri aslında bu konu gündemde. Ve birçok insan bu konuda bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani bu iş yanlıştır, bu ordino bedeli kaldıralım, bunun hatalı olduğunu görmüş, olmaması gerektiğini görmüş ve çabalar yapılmış. Münferit çabalar var, bazı kurumların çabaları var ama bunlar hepsi bir sonuca gitmemiş. Dediğiniz doğru anlamda yani sonuca gitmemiş bir konu var. Şimdi firmalarımız bize böyle bir şeyle geldi. Gümrük müşavirleri firmalarımızın geldi. Biz şuna bakarız önce. Bunu bir veriye dökelim. Gerçekten bir sağlamasını yapalım. Böyle bir şikayet var. Bu şikayet ne kadar etkiliyor işlerimizi? Bir baktık. Üzerinde çalışma yaptık. O sırada da biliyorsunuz OECD'nin dünyada ülkelerin iş yapılabilirlik raporu yayınlanmıştı. Rapora baktık. Ya raporda çok ilginç bir veri var. Bakıyorsunuz raporda gümrüklerdeki evrak masraflarını kıyaslamışlar ülke ülke. Bu kıyaslamada Türkiye OECD ülkeleri arasında, bakın OECD kimdir? En zengin ülkeler, ortalama gayri safi milli hasılası Türkiye'nin 4 katı. Yani o seçilen üst grup OECD o karşılaştırmada Türkiye'den 4 katı daha zengin ülkeler. Bakıyorsunuz gümrüklerde ödenen evrak bedeli kaç çıkıyor? Türkiye o ülkelerin 6 katı bedel ödüyor. Şimdi biz neyi gördük? Dedik ya bize gelen şikayetler, firmalarımızın, onların gümrük müşavirlerinin ilettiği bir konu ciddi bir konu. Niye ciddi bir konu? Şunun için bir, Türkiye'de ithalat yapıyorsanız bu sizin için bir maliyet. İki, Türkiye'de ihracat yapıyorsanız, ihracatımız da ithalata dayalı olduğu için ciddi bir maliyet. Türkiye'de tüketiciyseniz size yansıyor bu bitmiş fiyat. Sizin için bir maliyet. Ve biz Türkiye olarak ihracatçı bir ülke olmak istiyoruz. Dövize ihtiyacımız var, dış ticaret açığımız var. Dolayısıyla ihracatı arttıracak, bizim daha çok ihracat yapmamızı sağlayacak her şey fayda. Bu konudaki vizyon, yapılan artı değerler. Ama bir yanda da engellerin kaldırılması. Şimdi biz bu OECD raporunda görünce anladık ki evet, çok ciddi bir sorun var burada. Yani ülkede ekonomik anlamda da, üretim anlamında da bizi etkileyen bir konunun bir parçası gelmiş bize. Bir parçası diyorum çünkü OECD raporunda sadece bundan ibaret değil. Ama burada bize gelen o şikayetin önemli olduğunu gördük. Bizim de PAGEV olarak genel misyonumuzu, izlediğimiz politika hep şudur. Deriz ki eğer gerçekten bizim üyemizi, artı firmalarımızı, hele bir de bu tüm Türkiye'deki ekonomiyi etkiliyorsa, ihracatçımızı etkiliyorsa, şairin dediği bir söz var, biz onu çok seviyoruz. Diyor ki Eğer biri var mı diye sorulduğunda sağına ve soluna bakmadan ben varım diyecek insanlar lazım. Türkiye'ye böyle insanlar lazım. Şanslıyız. Böyle bir yönetim kurulumuz var. Burada bir sorun var. O zaman sağımıza solumuza bakıp 2000 yılından beri bu sorun niye çözülmemiş? Niye bu kurumlar buna çözüm üretememiş? İyi niyetli yapılan çalışmalar niye uğraşmamış? Biz uğraşacağımıza başkası uğraşsın diyemezdik. Demedik de. Nitekim bizim bu işe el atmamızın sebebi budur. Çünkü ülkemiz için önemli bir konu, firmalarımız için önemli bir sorun olarak gördük. Bu konuda da gerekli çalışmaları yaptık. Kısaca ondan da bahsedeyim isterseniz. Şunu yaptık, önce gördük. Daha önceki çalışmalar niye neticeye ulaşmamış? Çünkü çok haklı bir durum var. Ortada herkes bunun yanlış olduğunu görmüş ama bu yanlışlıkla sonuç alınamamış. Bir baktık ki gördüğümüz olayların daha çok münferit ve daha böyle ne diyelim kamuoyuna yansımamış, kamuoyu oluşturmamış çalışmalar olduğunu gördük. İyi niyetli çalıştırmalar ama kamuoyu yok. Biz dedik ki bunu önce bilgilendirmek lazım. Nereyi? Bir, bakanlıklarımızı. Bunu yaptık. İki, sivil toplum kuruluşlarımız, yani sivil toplum kuruluşlarımız var. Türkiye'de birçok kurum var. Bütün bunların hepsine bilgilendirici yazılar attık. Kendilerinden destek talep ettik konu hakkında. Kimler mi dersiniz? TİM, TOBB, efendim TÜSİAD, MÜSİAD, TÜMSİAD, Türkiye'de ne kadar kurum varsa bildiğiniz hepsinin bu konunun dikkatini çektik. Yani böyle bir sorun var. Hep birlikte bunu el atıp çözmemiz lazım. Bu iş çözülememiş dedik. Üstüne dedik ki kamuoyu oluşturmanın bir ayağı da firmalarımız. Firmalarımız bile bunun bazıları şöyle düşünüyor. Bunu devlet bizden alıyor diye düşünüyor. Halbuki bunu devlet almıyor. Bu acentelerin uyguladığı bir bedel ve bu bedelin doğru hukuki bir zemini de yok. Ne yaptık? Onunla alakalı bu sefer kamuoyu oluşturmak adına şu anda Gümrük TV'ye konuşuyorum. Gümrük TV'nin de bu anlamda çok önemli katkısı var. Türkiye'deki ulusal basın, Türkiye'de bu konuyla ilgili ne kadar basın varsa hepsine çalışma yapıp bilgilendirme yaptık. Dedi ki böyle bir yanlışlık var. Bu yanlışlığın bir an evvel düzelmesi lazım. Artı çözüm önerimizi de getirdik. Sadece bir sorundur demedik. Kamuoyu oluşturmak adına böyle bir çalışma yaptık. Güzel gelişmeler oldu bu süreçte. TİM Başkanı açıklama yaptı. Bu iş yanlıştır, kaldırılmalı lazım diye. Başbakan Yardımcımız Sayın Recep Akdağ çok net bir açıklama yaptı. Açıklaması da dedi ki bu ordino bedeli kanun dışıdır, hukuksuzdur dedi hatta kelime kelime ve bunu yapanlar dedi, bunu tam kelimesini de birazdan söylerim. Yani birkaç kişiyi biraz cezalandırmak lazım, herhalde bu parayı alanlar ancak öyle çözeriz, sahaya ineriz gibi net bu işin yanlışlığını, bu bedeli alanların da nasıl sanayiciye verdiği zararı gördüğünü hükümet tarafında çok açık ortaya koydu. Fakat sonuç hemen alınamadı. Biz de bununla alakalı incelemelerimiz devam ediyor. Şunu gördük, enteresan bir şey gördük. Mevzuatta 98'den beri yok deniyor ama gümrüklere baktık. Ya gümrüklerin bazılarında hala ordino isteniyor. Şimdi bu çok enteresan bir durum. Uygulamada ordino isteniyor olması çözülmesi gereken bir konu. Çünkü işin içinde kamu, ben bunun içinde değilim diyor devlet. Ama bir şekilde uygulamada Bir eskiden kalanan bir şey midir? Efendim orada ne vardır bilemiyoruz ama gümrüklerde hala ordino isteniyordu. Sayın Bakanımızı ziyaret ettik, Sayın Müsteşarımızı ziyaret ettik, Gümrükler Genel Müdürümüzü toplantılar yaptık. Gerçekten de onlar da bu tespiti çok sağduyuyla ve konuya gerçekten sanayicinin konusu olarak, ülke meselesi olarak yaklaştılar, incelediler ve bunların sonucunda da bildiğiniz gibi bundan bir herhalde 7-8 gün önce çok güzel gümrüklere direkt hitap eden, tüm gümrükleri içeren bir yazı yayınladılar. Yazının başı çok önemli. Diyor ki, biliyorsunuz yazıyı, gümrüklerde diyor, bazı gümrüklerimizde ordino istendiği tespit edilmiştir. Yani bazıları diyorlar ki ya efendim bu istenmiyor, PAGEV bunu söylüyor ama zaten istenmiyordu. Zaten istenmiyordu dese bakanlık niye isteniyordu yazsın ki yazsın ilk cümlesini. İsteniyordu, hepimiz de biliyoruz. Bu şeye benziyor birazcık da, Nasrettin Hoca eşekten düşünce ben zaten inecektim demiş ya. Biraz biz millet olarak da öyleyiz herhalde. Evet, bakanlığımız konuya sahip çıktı ve gerekeni gördü. Yani bir bakanlığın bakış açısı bu konu kesinlikle hukuk içinde bakıldığında bakanlığın mevzuatına göre böyle bir şey yok. Uygulamayı da biz kaldırıyoruz bu yazıyla diye tüm gümrüklere yazıyı gönderdi. Ordino uygulamasını tamamen resmen kaldırmış oldu. Şimdi buraya kadar gayet güzel. Ama bugün itibariyle bakarsanız ben yine firmalarımızdan, gümrük müşavirlerimizden bilgiler geliyor bana. Diyorlar ki efendim yönetimimizle paylaşıyorlar bu bilgileri. Diyorlar ki biz şu anda gördüğümüz kadarıyla hala bu ordino bedeli evet bakanlık veya gümrüklerde istenmiyor. Gümrüğün kendisinde istenmiyor gümrük memuru ama gümrüklerin ambarları var. Limanlar şu anda işletiyor. Gümrük ambarları efendim acenteden ordino getir diye bizlere talepte bulunuyor. Bu kalktığı halde böyle talepleri var. Şimdi biz buna bakıyoruz, inceledik, şunu gördük. Şimdi bakanlık burada yazıyı yayınlamış. Gayet açık bir yazı. Diyor ki konşimento ile birlikte teslim et. Artık ordino istemiyorum. Uygulamada da istemiyorum. Böyle bir hata yapan varsa memurlarımda bunları da ben uyarıyorum, düzeltiyorum. Bakın böyle bir uygulama var diyor. Şimdi bundan sonra kanunun etrafından dönme çalışmalarını doğru bulmuyoruz. Yani biz bunun etrafından dönelim bu yazının. Ne yapalım? Ya işte bakanlık istemese bile biz bunun ismini değiştirelim. Bu anlamsız bir vakit kaybı. Hiç gerek yok. Yani böyle bir sonuca varamazlar. İkinci, ne yapalım? Bakanlık istemiyor ama şu anda gümrük ambarları özelleştirildi ya, ne anlamda özelleştirildi? İşletmesini başkaları aldı, özel şirketler. Liman işletmesi mesela gümrük ambarının işletmecisi olmuş. O zaman biz bu özel olduğuna göre buradan en son işlem biterken, o fiş verilecekken diyelim ki senin acente ordinan yok, o yüzden ordino al gel deyip tekrar firmayı, tekrar firmalarımızı oraya yönlendirip o bedeli ödetmeye zorlamak. Bu çok yanlış bir şey. Niye biliyor musunuz? Hukuken de dediğim gibi hukuk dışı. Çünkü bakın adını söylüyorum. Limandaki gümrük ambarı. Gümrük ambarının işletmesini almış olmak özel şirket demek, <laughs> gümrük mevzuatının dışında hareket edebilirsin demek anlamına asla gelmez. Kendileri bakarsalar devletle yaptıkları o gümrük ambarına işletme sözleşmene birinci madde yazar ki orada. Birinci değil sanırım üçüncü madde. Onu da kendileri baksınlar okusunlar görecekler. Gümrük mevzuatına ve yürürlüklere uyacağım diyor. Dolayısıyla bakanlık bu yazıyı yazdıktan sonra gümrük ambarından yok tekrar git al demek Aslında bir kanun dışı bir davranıştır. Bunun da ister istemez düzeleceğini düşünüyoruz. Şunu demek istemiyorum. Bakın çok net. Gümrük Başbakan Yardımcımız diyor ki biz sahaya inip bu konuda kim bu parayı alıyorsa biz bununla ilgili birkaç kişinin canını yakarız, bu işte çözülür diyor. Ama gönlümüz diyor ki biz gümrük müşaviriyle, acentemizde, liman işletmemizde, firmalarımız aslında bir bütünüz, Türkiye ekonomisinin parçasıyız. Burada bir yanlışlık var. Sadece şunu düşünmeye tavsiye ediyorum arkadaşlarımıza. Diyorum ki bakın bizden 4 kat daha zengin ülkelerden 6 kat fazla bedel ödüyoruz. Sizce bu doğru mu? Ülkemiz bir yere gider mi? Böyle yapacağımıza bu tür zorlukları hep birlikte kaldıralım. Ülkenin ihracatı artsın, ithalatı artsın, size düşen iş artsın. Birlikte çalışalım. Bunu götürüp bu tür bir noktaya götürmek eninde sonunda bu çözülecek. Uygulamada bu yaptığınız şeylerin de sonu yok. Çünkü bakanlık açıklama yapmış ama bunların üstüne bu kanun dışı şekilde sistem devam ederse bu neticede firmalar o firmalara zarar verecek. Bizim firmalarımız için de söyleyeceğim çok net. Diyorum ki firmalarımıza şimdi kanun dışı bir durum var. Biz bununla ilgili çalışıyoruz. Bakanlığımız, Başbakan Yardımcımız zaten bu konunun üzerindeler, çalışıyorlar. Ama firmalarımıza da diyorum ki madem kanun dışı bir durum oluşuyor, bakanlığın yazısına rağmen kaldırmasına bunun ihtirazı yani çekinceli ödeme denen bir sistem var. Onun detaylarını biz de paylaşıyoruz yarın. Daha güzel bir hukuki sistemine oturttuk onun. İtirazi kaydınızda, çekinceli kaydınızda bunu yapın. Böyle bir şekilde sizi zorluyorsalar, kendi malınızı, paranızı verdiğiniz malı gümrükten çekmek için sizi zorluyorsalar o zaman çekinceli kayıtla yapın, hukuki hakkınızı koruyun, geriye dönük paranızı alma hakkınızı da koruyun. Bu iş zaten yani bu kadar efendim bakanlığın, başbakanlığın yazıları efendim bunlardan sonra artık böyle bir vakit kaybı, yani bunlar gereksiz ayak oyunları, hiç gerek yok. Olayın olması gerektiği ülkenin menfaatine birlikte çözmemiz lazım diye düşünüyorum. Çok güzel bir soru. Bir kere şunu söylemek lazım. Biz herkesle, her zeminde her şeyi konuşuruz. Ama bu konu ne PAGEV'in konusudur, ne UTİKAD'ın konusudur. Bu konu artık bir milli meseledir. Başbakan yardımcısının açıklama yaptığı bir meseledir. Bu böyle bir meseleyi bakanın yazı yazdığı bir meseledir. Bu meselenin artık çözümü bitmiş bir mesele. Bunun yapılması gereken uyum sağlanacak. Ama bundan sonraki konularla ilgili muhakkak bizim kapımız herkese açık. Bizim tek bakış açımız şu: ülkemizin menfaatine olan bir konuysa, ekonomimizin menfaatine olan bir konuysa sivil toplum kuruluşu bu demek zaten. Ülke menfaatine bir konuda her sivil toplum kuruluşuyla bir araya geliriz, konuşuruz, birlikte nasıl bir çözüm üretiriz diye bakarız. Ama dediğim gibi bu konu artık ne PAGEV'in ne UTİKAD'ın konusudur. Bu konu artık bizim milli bir meselemiz olmuştur. Ülke olarak Başbakan Yardımcısının açıklama yaptığı bir konudur. Bir belge için düşünün. Demek ki bu kadar önemli bir konu diye düşünüyorum.
Çok önemli bir konu. Bu tartışmaların içine de çekilmeye çalışıyor gümrük müşavirleri. Ben onu da hemen söyleyeyim. Şimdi bu biraz şey, gümrük müşavirleri burada özellikle ülkemiz için çok güzel bir şey yaptılar. Ne yaptılar? Bize bu sorunu getiren firmalarımızın gümrük müşavirleri oldu. Yani gümrük müşavirleri aslında ticari faaliyetlerinin dışında ülke ve ekonomi menfaatini de düşün. Adı üstünde müşavir. Bu yönüyle de davrandılar. Ben onun için hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu sorunu bütün detaylarıyla getiren, bu sorunun çözüm yollarını getiren, gümrüklerdeki bu mevzuatın bu detayları bize veren gümrük müşavirleridir. O anlamda ben hepinize yaptığınız meslek itibariyle teşekkür ediyorum. Çünkü müşavir demek bilginin sahibi kişi demek. Bizi bilgiyle donatan sizsiniz. Dolayısıyla bu noktada ben şunu da görüyorum, onu söylemem lazım. Bu olayın içine çekilirken son günlerde şöyle bir şeyler görüyorum. Diğer arkadaşlar, efendim bakın burada bir eksiklik var, burada bir bedel alınıyor ama siz bu konuda ses çıkarırsanız müşavirler olarak sizin de efendim şu bedeliniz şöyle, bu böyle gibi ben görüyorum basında. Dolayısıyla bunlar tamamen yanlış şeyler. Böyle bakmamak lazım. Gümrük müşavirliğinin sahası ayrı, acentenin sahası ayrı. Herkesin konusu var. Hepimiz burada tek bakış açımız olması lazım. Ülke sanayisi bizim sanayimiz. Zaten gümrük müşaviri de, zaten acente de, liman işletmesi de, nakliyeci de, bunlar hepsi parayı nereden kazanıyor? Üretim oluyor veya bir ticaret oluyor, bir mal hareketi oluyor, onun üzerine oluyor. Hepimiz bu işi nasıl daha büyütürüz üzerine odaklanmamız lazım. Efendim bunu biz, bu bize göz yumulsun, yoksa senin de şunu biz göz yummayız gibi davranışları da ben doğru bulmuyorum. Müşavirlikle alakalı özellikle benim söyleyeceğim şey şu. Dünya değişiyor. Çok hızlı değişiyor. Müşavirlik, gümrük müşavirliği ismini çok beğeniyorum ben. Çünkü müşavirlik kısmı işin en can alıcı kısmı haline geldi. Diyebilirsiniz ki bilgi artık her tarafta var. İnternete girin, orada burada var. Bilgi var da bu bilginin içinde doğruyu tasnif edip sizi odaklayacak, çözüm üretecek, bilgiyi verecek uzmanlara ihtiyaç var. İşte o yüzden müşavirliğin geleceği aslında burada bilgide, bilgiye odaklanmasında. Türkiye'de de ben gördüğüm kadarıyla bu sorunun çözümünde de müşavirler çok etkili. Bilgiyi odaklaması ve bir nevi dış ticaretin temsilcisi olması itibariyle önemli kurumlar. Bilgisini arttırdıkça bizim dış ticaret bilgimizi arttıracak kurumlar. O yüzden önemli buluyorum ve gelecek için de bilgi donatımı, sektörün bilgi donatımında en önemli kurumlardan biri görüyorum müşavirleri. Ben şunu söylemek istiyorum. Deminki sorularınızda aslında bunun cevabı vardı. Çok önemli bir şey var. O da şu. Burada bir taraflar var. Nedir taraflar? Bir ticareti birlikte götüren taraflar. Firmalarımız var, dış ticaret yapan, bir de onların müşavirleri var. Dolayısıyla bunların kendi aralarında ürettikleri değer üzerinde uzlaşıp bir şey çıkarmaları işin en doğrusudur. Ticarette biz hiç içini dolduramadığımız bir şey var. Nedir o biliyor musunuz? Kazan kazan. Bu kazan kazan lafı hep böyle havada gezer. Başka anlamda yani kazan kazan diyenden bir kere insan şüpheleniyor. Acaba benim kaybetmem onun kazanması için beni mi kandırıyor? Ama bu işi gerçekten altını doldurduğumuzda, gerçekten ya biz paydaşız ve birlikte bir iş üreteceğiz. Bak gümrükçü de, gümrükçüm benim, gümrük müşavirim bana aslında birçok faydalı şey veriyor. Demin söylediğim ordino belgesi, bütün bu detayları, şurada bir yanlışlık var diyen müşavirim.
Müşavirime bakış açım, danışmanıma baktığım gibi bakarım. Öyle değerlendiririm. Burada bu tarife ile alakalı olan detayına hakim değilim. Ama şu var, bu konuyu nereye soracağım? Yine müşavirlerime soracağım. Gümrük müşaviri. Sizlerden daha fazla bilgi de almak isterim. O konuda benim gördüğüm ana şey şu. Konunun tarafları muhakkak kazan kazan üzerine uzlaşıp bir yere giderse herkes için iyi bir şey çıkar. Hem dış ticaretimizi büyütmeliyiz hem de onun paydaşlarını bilgi birikimiyle birlikte olabilir bu. Dediğiniz gibi gümrük müşaviri sadece bilgiyle çalışmıyor. Diğer tarafı da var. Sahada da aynı zamanda firmanın dış ticarette bir outsource edilmiş bir işi gibi çalışıyor. Gidiyor bankalarda işlem yapıyor, değişik noktalarda yapıyor. Tüm bunları göz önüne alıp karşılıklı birlikte oturup çözülecek bir şey. Biz de PAGEV olarak böyle bir şeyde muhakkak hizmet verebileceğimiz bir nokta varsa karşılıklı o noktada hem sanayiciyi bir araya getirmek, öbür tarafta müşavirlerimizi gereken görevi sizlerin dernekleriyle, sivil toplum örgütleriyle birlikte muhakkak yaparız.